Depremde etkilenen futbolcu kardeşlerimizi davet ettik. Cuma sabahı onlar geldiler. D S N misafirhanesine yerleştirildiler.
Takımın hemen hemen yüzde doksan dokuz hepsi aslında depremi yaşamış ama Konyalı olan, Antepli olan arkadaşlarımız da var.
Birkaç ay önce yani sokakta su arıyorduk. Şu an Sayın Valimiz sayesinde, sizler Ordu halkı sayesinde çok güzel imkanlarla, çok güzel, çok mutlu bir şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Orduspor antrenmanındayız. Perşembe İlçe Stadyumundayız. Sayın Valimiz Tuncay Sonel de cumartesi günkü maçta olduğu gibi bugün de antrenmanı yakından ziyaret etti. Olmaz denilen oldu. Cuma günü Orduspor nasıl sahaya çıkacak diye konuşurken cumartesi sahaya çıktı. Bugün de antrenmandayız. Duygularınızı öğrenebilir miyim?
Tabii e, önce heyecanlıyız, mutluyuz çünkü Orduspor hem ordumuzun hem ülkemizin değerlerinden bir tanesi. Tunceli'den Ordu'ya geldiğimizde yaklaşık üç yıl oldu. Biz Orduspor'un sahalara dönmesi için güzel bir ekip kurduk. İçerisinde iki avukatımız, bir menajerimiz, bir profesör iş hukuku avukatımızın da olduğu e, güzel bir ekiple Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde, FIFA nezdinde girişimlerde bulunmaya başlamıştık. Tabii e, bu bir süreçti. E, arkadaşlarımız e, yurt dışına gitti, Orduspor'la ilgili bilgiler toparladılar. Bayağı bir e, zahmetli bir işti. Bu süreç e, deprem dolayısıyla Adıyaman'da da görev almıştık. E, bir böyle askıya girdi bu e, koşturmaca. E, sonuçta tabii işimiz gücümüz oradaki e, kurtarmayla ilgili, deprem bölgesindeki görevlerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde, Sayın Bakanlarımızla, devletimizle, milletimizle el ele bir koşturma telaşı vardı. E, görev tamamladıktan sonra Ordu'ya döndüğümüzde zaten yirmi dört Mart Cuma günü transferin de son günüydü. Çarşamba yine Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın Mehmet Büyükekşi ile e, yine ilgili yetkilerle avukatlarımızla görüşmemiz oldu, FIFA ile görüşmelerimiz oldu. Perşembe, Cuma son iki güne gelmiştik. Bizim hala hafta sonu İdman Yurdu maçından çıkıp çıkmayacağımız belli değildi. Kamuoyunda da bu iş sanki olmayacak havası vardı ama biz bir işin üstesinden gelmeye azimliydik. Çünkü niye? Ya Orduspor ölmesin, yaşasın. Bizim derdimiz Türkiye Futbol Federasyonu'nda yüz seksen sekiz sicil nolu Orduspor'u Türk futboluna kazandırmak, Ordu'ya kazandırmaktı. Allah razı olsun o süreçte hemen FIFA'nın yükümlülüğünü biz Perşembe sabahı maddi manada yerine getirmeye çalıştık. yüz yirmi bin frank e, bulduk bir şekilde. Onu yatırdık. Cuma günü oldu. FIFA'dan haber bekliyoruz. Bu arada deprem bölgesindeki futbolcu kardeşlerimiz, değerli menajer arkadaşımız Cihangir kardeşimizle beraber görüşerek e, orada depremde etkilenen e, futbolcu kardeşlerimizi davet ettik. Cuma sabahı onlar geldiler. D S N misafirhanesine yerleştirildiler. Yine Cuma günü Türkiye Futbol Federasyonu Trabzon temsilcisi Hamdi kardeşimizle e, bir araya geldik. Telefonla görüştük ki işlerin kolaylaşması açısından. Sözün kısası Cuma günü saat ikide FIFA'nın izni geldi. Bizim arkadaşlarımız Trabzon'daydı. Lisanslar çıkartıldı. Takımımız Hatay'dan gelmişti. Böyle bir hep yani hep Rabbim de yardımcı oldu ve hiç kimsenin ummadığı cumartesi günü saat on altıda ki buna forma siparişi vererek formaları yetiştirme dahil. O mor beyaz, mor menekşeli ilk orijinal am-, amblemli, armalı, e, formamızı ve maça çıktı. İlk başta üç sıfır galibiyetle sonuçlandı. Bugün antrenmandalar. Yine takımımızın geldik. Gençlerimize bir selam vermek istedik. E, böyle eksiklerini gidermeye çalışıyoruz. Orduspor hem Ordu'ya hem ülkemize hayırlı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bize talimatı olmuştu. Futbol sevdalısı biliyorsunuz kendisi. Orduspor'u sahalarda görmek istiyoruz diye. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğini aldık ve güzel bir şekilde Ordu Spor'umuzu sahalara çıkardık. Hakikaten biz çok heyecanlıyız, mutluyuz. Önemli bir şey bu ya. Bu bir değerdi bu. Ya bir ordunun ve ülkenin bir değeriydi. Ee, ölmemesine çok mutlu olduk.
Siz de büyük bir Adana Demirspor taraftarısınız.
Tabii.
İleride böyle bir hayaliniz var mı? Adana Demirspor, Orduspor'un maç yaptığını görme gibi bir hayaliniz var mı?
Ya inşallah en kısa sürede özel müsabaka yaparız. Daha sonra da aynı Süper Lig'e çıkar inşallah ileriki yıllarda Orduspor. Niye olmasın? Birisi doğduğumuz memleket, çocukluğumuzun mavi aşkı Adana Demirspor. Birisi ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz, şu an görev yaptığımız ordumuzun takımı ve bunlar ülkemizin değerleri. Aslında Trabzonspor'u, Giresunspor'u, Samsunspor'u, Eskişehirspor'u, Bursaspor'u, yani Kocaeli'si, Sakarya'sı, bunlar ülkenin değerleri, Türk futbolunun değerleri. İnşallah ben güzel olacağına inanıyorum. Ee, Ordulu hemşehrilerimiz özellikle yurt dışındaki, yurt içindeki Orduspor'a gönül vermiş futbol severler keyfini çıkarsınlar.
Galibiyetle ilk haftayı geride bıraktık. Antrenmanlara da başladı Orduspor. Cihangir Güner'le birlikte süreci değerlendireceğiz. Hocam nasıl bir süreç ilerliyor? Mutlu musunuz?
Yani önce teşekkür ederiz. İlgi gösterdin. Maçta da vardınız ekibiniz olarak. Ee, tabii ki Orduspor'a e, bir katkı koymak adına geniş bir kadroyla buraya geldik. Ee, öncelikle Ordu Valisi Sayın Tuncay Sonel'e yaklaşık iki buçuk yıldır verdiği özel mücadele, yüreğini ortaya koyması, bizim yorulduğumuz anlarda, bıkkınlık gösterdiğimiz anlarda onun o, siz de biliyorsunuz yapısını, o hırslı yapısı, hadi kardeş, hadi devam. En az yedi sekiz kere kasa gidildi, yedi sekiz kere U E F A'ya gidildi ve yabancı oyuncular tek tek ziyaret edildi, konuşuldu. Yerli oyuncuların büyük bir kısmını gittik, gördük. Ee, bir süreci bir şekilde bir noktaya getirdik. Daha sonra işte UEFA, FIFA'dan e, belli bir yüz bin frank cezanın ödenmesiyle açılması konusunda anlaşma mutabakat sağlanınca Türkiye Futbol Federasyonu toplantısına geldi evrak. Orada bayağı bir zorlandık ama onun sonunda e, Sayın T F F Başkanımızın yardımları, e, Sayın e, hukuk müşavirlerimizin yardımlarıyla transferi açmış olduk. E, dolayısıyla hemen hızlı bir şekilde bir günde takım oluştu. Takımın hemen hemen yüzde doksan dokuz hepsi aslında depremi yaşamış ama Konyalı olan, Antepli olan arkadaşlarımız da var. Hepsi e, deprem bölgesindeki çocuklar. E, Ordu halkı, Ordu şehri onlara kucak açtı. E, üç dört gündür burada çok mutlular. Acılarını bir nebze sizin sayenizde, sizlerin samimiyetiniz, o sıcakkanlılığı sayesinde atlattılar, mutlular. Sahaya çıkıldı. O kadar bir e, insanlar şok içinde, inanamamışlık var ki sen de biliyorsun. Soyunma odası neredeyse bir kilometre öbür taraftaydı maç oynanmayacak diye ama çocuklar bunların hepsini normale çevirdiler. E, Ordu'nun halkı rahat olsun. Biz bu ligi çok geçeceğiz. İnşallah çok daha başarılı geçeceğiz. E, Orduspor'a yakışan skorlar alıp yolumuza devam edeceğiz. Hedefimiz burası değil. Hedefimiz e, gidebildiğimiz Süper Lig'e kadar gitmek ama bu tabii ki biliyorsun bir yapılanma, bir süreç.
Orduspor'un yeni transferi kaleci ve kaptan Batuhan Armağan'la beraberiz. İlk maç geride kaldı, üç sıfırlık bir galibiyet. Neler düşünüyorsun? Taraftarlar önünde de güzel ve rahat bir galibiyetle Orduspor yıllar sonra sahalara döndü. Sen duygularını bize dile getirebilir misin?
Yani öncelikle başta Sayın Valimiz olmak üzere Ordu halkına bizlere kucak açtıkları için teşekkür ederiz. Ee, güzel bir maçtı. Gerçekten özlemişiz. Onlar da belli ki futbolu özlemişler. Onlar adına iyi bir e, gösteri sunabildiysek, onları mutlu edebildiysek, çok özledikleri Orduspor'a kavuşturduysak ne mutlu bize. Yani güzel bir maçtı. Çok keyif aldık. Biz de oynarken keyif aldık. Biraz yol yorgunluğu, biraz antrenmansızlık, deprem bölgesinden geldik malumunuz. Ee, antrenman yapamadık. Antrenman sürecimiz olmadı orada depremden dolayı. Biraz antrenmansızlık, biraz yorgunluk. Biraz belli bir yerden sonra bir dediğiniz gibi sizin de rolantiye almak durumunda kaldık ister istemez. Ama güzel bir maçtı, keyifliydi. Mutluyuz.
Biraz duygusal bir soru soracağım. Az önce senin belirttiğin gibi deprem bölgesinden geldiniz. Siz de yıllar sonra Orduspor gibi siz de aylar sonra sahalara geri döndünüz. Takım içinde bunu konuştunuz mu? Yani Orduspor gibi siz de tekrar sahalara geri döndünüz. Bu size nasıl, ne hissettirdi? Ne konuşuyorsunuz takım içinde bu konuyla alakalı?
Yani şimdi öncelikle Orduspor gibi bir camiada Avrupa oynamış, çok büyük hocalar, çok büyük futbolcuların oynadığı bir camiada oynamak bizim için zaten büyük bir gurur. Ee, biz arkadaşlarımızla, genç arkadaşlarımızın çoğunluğu genç zaten. Ee, konuşurken de yani birkaç ay önce yani sokakta su arıyorduk. Şu an Sayın Valimiz sayesinde, sizler Ordu halkı sayesinde çok güzel imkanlarla, çok güzel, çok mutlu bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Yani mutluyuz. Çok fazla e, şey yapamıyorum, anlatamıyorum bazen çünkü duyguları kelimeye dökmek zor oluyor. Ama mutluyuz ve gururluyuz.